Abi cümleten selam olsun tüm abi kardeşlerimize. Abi Halil Toparlı ile İbrahim Toparlı abimizin yanındayız. Akrabadırlar, amca çocuklarıdırlar ama kümesleri ayrıdır. İkisinden de çok güzel efsane hazır kuşlar seçtik. Malum etraf karanlık olduğu için karşı hamama gidip hamamın içinde aydınlıkta çekimimizi yapacağız. Videoyu burada kesiyorum. Gayani kümeste kuş aldığımız belli olsun.
Yetişemedik, ısrarla da gündüz gelin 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 dediler. Valla bu Mardin trafiğine insan giri, kimse yanlış anlamasın, insan yetişemiyor. Sabahleyin altı yedide de biz kalkamıyoruz, gece çalışıyoruz. Ancak on bir on ikide uyanıyoruz. Yola çıkıp gelene kadar Mardin'e evet, günümüz yetmiyor bize.
Gönderim yapıyor bir de bazen.
Yine kuşlarımızı gösterir.
Gündüzler kısa olmuş, geceler uzun olmuş.
Zaten Mardin'deyiz, Toparlı ailesinin yanındayız. Ona göre gidelim karşıda ışıklı bir yerde kuşlarımızı takım takım gösterelim.
Ondan sonra mezat yetişelim.
Uçanları bilelim, tanıyalım. Damızlık olanları tanıyalım. Ona göre kuşlarımızı gösterelim.
Görmüş olduğunuz gibi geldik. Hamamdayız. Karşıya aydınlığa geçtik.
Abi.
Kuşlarımızı tanıtmak için. İbrahim abi, senin kuşlarından başlayalım abi.
Gel abi. Bir dakika Emin abi.
Hele takım takım olduğu gibi ver bize göster. Bize anlatmış olduğun gibi yayında da anlat.
Evet.
Alan abilerimiz ne aldıklarını bilsinler.
Bu hazırdır. Size söylemiştim.
Bu dişi.
Ha bu dişi.
Evet.
Evet. Abi bu dişimiz hazırdır.
Bir buçuk.
Yakalayan bunu uçurabilir.
Bir buçuk iki saat uçuyor.
Bir buçuk iki saat.
Yedi sekiz taklayla gidiyor. Oturuşu sağlamdır bu kuş.
Yedi sekiz taklayla oturuşu sağlam bir dumanlı dişi hazır.
Ha, oturuşu sağlamdır.
Bir seneden fazladır aktif uçan kuştur.
Ha, uçuyor.
Değil mi?
Evet abi.
Bir yıldan fazladır aktif uçan kuştur. Yakalayan abi kardeşimiz yedi sekiz taklayla kaçabilecek, oynayabilecek güzel bir dumanlı dişi.
Bravo baba, hazırdır bu.
Bu hazırdır, nihayet.
Abi bu da uçuyor.
Bu tektir.
Bunu biraz nefeslendirsinler.
Bu, bunu biraz nefeslendirecekler. Bu da hazırdır. Şu an ne kadar?
İki buçuk saat uçuyor bu. İki buçuk saat uçuyor bu.
İki buçuk saat uçan bir kuştur.
Biraz nefeslendirsinler.
Biraz nefeslendirsinler. Bir zamandır. Kuş şu an yatıktır. Yeri imkanı olan kendine bunu uçurabilir.
Bu da erkeği kuyruğunu almışım zaten.
Jilet gibidir. Bu erkek senden yeni başlamış olanı değil.
Evet. Evet, yeni başlamış erkek takar.
Bu erkek de yeni başlamış bir erkektir. Bunu da alan devam edecek. Yeni yeni sefere oturmaya başlamış. Çok taklalı olduğu için kuyrukları alınmış bir erkektir.
Evet.
Bunun da dişi hazırdır. Erkek de hazıra yakındır.
Erkeği de almışım.
Alan erkeği tamamlayacak. Dişiye sadece nefes verecek. Bu üç tane kuşumuz hazır, aktif uçabilecek kuşlardır.
Bunlar da uçmuş oynamış Emin abi.
Bu sabunları ben sormadım. Mesela bunlar ortalama ne kadar uçarlar?
Bir on beş metreyi buluyorlar. İki buçuk saat, üç saat uçuyorlar bunlar.
O on beş metreleri sağlam diyorsun.
Ee, evet sağlamdır. Altı da sağlamdır.
Altları da sağlam. Güzel kuşlar. Emeğine sağlık olsun. Bu dumanlılar,
Bunlar da uçmuş oynamış. Yatık kuşlar.
bunlar uçmuş oynamış yatık kuşlar.
Ha, yatık.
Bunlar büyüktürler.
Ha,
Bunlar
Maşallah ben bu takımı çok beğendim.
alsınlar yavrularını uçursunlar.
bunlar anaçtırlar arkadaşlar.
Ha.
Bunlar daha önce uçmuşlar.
Yine bunları isteyen idmanlayabilir ama bana kalırsa anaç bir takımdır. Yavru alan, yavrularını uçuran daha ile memnun kalacağı güzel bir takım.
Yavruları uçur.
Böyle Mardin kuşlarımızdan çift dumanlı. Eti beş.
Ha bunlar da anaç bir takımdır.
Bunlar da bu uçmuş oynamış.
Bu uçmuş oynamış. Ha, uçmuş görevini yapmış abi.
Böyle bu erkek eserlidir.
Biraz yavru yumurta sağlam bunun.
Yavruya yumurta sağlamdır. Normalde ben eserli kuş götürmem.
Geçirmiş, iyileşmiş.
Elə maşallah çok güzel bir erkektir.
Padişah gibi ya.
Böyle hazır böyle bir takımdırlar.
Bu yeni yumurtlamış ondan biraz şöyle.
Dişi de uçmuş bir dişidir. Sağlam bir dişidir. Güzel bir takımdır. Ben bu erkeği elə beğendim. İnşallah yakalayan abi kardeşlerim kim yavruyu alırsa harbi antika bir kuştur. Güzel bir takımdır. Emeğine sağlık olsun.
Bunlar da uçmuş oynamış Emin abi.
Oo.
Yalnız uçursunlar bunları da uçursunlar.
Bu Mardin gökbenekleri de abi güzeldirler ama zorlandı ki böyle güzel bir takım Mardin gökbenekli. Bu da uçmuş mu?
Ha yakalarız. Sıkıntı yok.
Onu tutarız. Erkek uçmuş mu?
İkisi de ha. Uçmuş oynamış ikisi de.
İkisi de uçmuş, oynamış.
Ha, nefeslendirsinler uçursunlar.
Bunlara uçurmak isteyen nefes vermeleri lazım. Büyük kuşlardır. Biz bunları anaç kümesinden çıkartmışız arkadaşlar, bilginiz olsun. Güzel bir takım böyle benekli mavi. Dişimiz orada.
Bunlar da yatıktır, bunlara da nefes versinler.
Bunlar
Bunlar da uçmuş oynamış.
bunlar da uçmuş, oynamış kuşlardır.
Uçmuş oynamış. Kuşları nefeslendirsinler.
Evet. Nefeslendirsinler. Anaç bir takımdır. Şemhidir. Maşallah kuşun güzelidir. Böyle güzel bir dişi. Maşallah. Bunlar da daha önce zamanında uçmuş kuşlardır. Büyük kuşlar ha. Hani.
Aralarında aktif uçan hayvanlar var.
Evet.
Uçanları gösterdi.
Dediğim kuşları uçursunlar.
O dedikleri uçan, hazır olanlar vardır.
Ha dedim.
Onları uçursunlar. Tekrardan buraya bırakayım bunları.
Tamam.
Emeğine, yüreğine sağlık olsun. Bunlar amca çocuklarıdır. İki ayrı kümesler bizim elə işlerinde seçip beğendiğimiz kuşları almışız. Doğrudur abi.
Doğrudur abi. Zaten bu
Evet, tam hazır.
yarım saat oldu ineli bu kuş.
Bu tam aktif uçan kuştur.
Aradığım zaman zaten bu kuş havadaydı.
Bu havadaydı. Aynen. Emeğine sağlık olsun kardeşim. Emeğine, yüreğine sağlık olsun.
Allah bin hayırlı görsün abi.
Bunlar böyledir.
Koy çek getir gel.
Şimdi bir de
Halil toparlıyor abi.
bir de Halil Toparlı'ya geçelim. Abi mesela aile bir takım böyle Halil'in kuşlarından böyle büyük şemhi, anaç bir takımdır. Maşallah elə kuş güzelidir.
Abi bunlar eski Mardin şemilerinden, sarı gözlerindendir bunlar.
Sarı gözlerinden.
He, sarı gözlerindendir. Çok eski soydur abi bunlar.
Evet.
Zaten boyu, posa, kanat yapısına bakabilirsin. Bunlar uzun metrajlıdır.
Evet, yok. Evet.
on beş yirmi dakikada bir sefere gelirler abi. Oturuşları sağlamdır, altları da çok güzel çalışır.
Biraz geç gelirler, on beş yirmi dakika.
on beş yirmi dakikada bir sefere gelirler.
on beş yirmi dakikada bir gelirler.
Bol seferlidirler abi.
Ne kadar kaçabilirler bunlar Halil?
Abi on beş yirmi metre arası rahat kaçıyorlar.
on beş yirmi metre rahat kaçıyorlar.
dört taklayla, beş taklayla.
dört beş taklaları sağlam kuşlardır.
Oturuşları sağlam, dört beş taklayla da hedeflerine de konarlar abi.
dört beş taklayla da hedeflerine konarlar. Böyle maşallah güzel bir takım. Arkadaşlar bu arada şimdi biz öyle işaret etmişiz. Biz kuşlarımızın maksimum dip metrajlarıyla elə size gelir inşallah alan abi kardeşlerimiz bizim size demiş olduğumuz metrajı en azından sağlamdır. Siz Allah'ın izniyle üstünü görebileceğiniz güzel bir,
Şöyle de bir takım mavi sinekli Emin abi.
evet.
Bunları da bu, bu kuşları da götürenler de uçursunlar abi. Kuşlar yeni başlamışlar he.
Bunları, evet.
Uzun metrajlıdırlar, ben metraj metresini söylemeyeyim, uçursunlar.
E, anladım. Sen bunları hazırlamışsın, yatırmışsın ha?
Yeni başlamışlar abi.
Yeni başlamışlar.
Yeni başlamışlar. Erkek bir yaşındadır, dişi sekiz aylıktır.
Abi, evet. Dişi sekiz aylık.
He.
Genç bir takımdır, güzel bir takımdır. Yakalayan abi kardeşlerim, bunlar yeni başlamış damlarını getirin.
Bol seferlidirler abi. He.
Bunlar da on beş yirmi metre yapabiliyorlar mı?
Abi ben sana uzun metre söyleyeyim, metresini söylemeyeyim abi ben.
Yok. Evet, yok.
Ama on beş yirmiden fazladır.
on beş yirmiden fazladır.
Üstü var, altı yok.
Üstü var, altı yoktur abi. Güzel ile bir takım, böyle Mardin, böyle gölpenekli. Emeğine, yüreğine sağlık olsun kardeşim.
Bunlar da zaten bizim siyahlardandır abi. Bizim siyahları da biliyorsun.
Evet, siz siyahlarınız Allah var. Bu siyah Araplar da güzel kuşlardır.
O siyah erkektir.
Sesli, şamatari kuşlardır. Yakalayan abi kardeşlerim, böyle güzel bir takım, böyle Mardin Araplarından yakalasınlar.
Uzun metrajlıdırlar ha Emin abi.
Özel tavsiyemdir.
yirmi yirmi beş metre kaçıyorlar.
Ben metrajlarını biliyorum.
He, on beş on altı yirmi sefere de kadar sefer yapıyorlar.
Vallahi bizim yirmi yirmi beş metre, on beş metre dediğimiz bu metrajları hani normal bir vatandaş görse, metrajdan anlamayan biri görse, ben görmüşüm, vallahi rahat kırk elli metre derler bu kuşlara. Biz yine yirmi metre deyip geçiyor, çok güzeldirler. Yakalayan uçurduğu zaman farkı görecekler.
Bu sabuni dişi de hazırdır abi.
Ha, maşallah. Pamuk gibidir.
Hazır bir kuştur. Bir on beş yirmi gün güneşlendirsinler abi.
Bir on beş yirmi gün biraz dinlendirsinler, güneş görsün, ondan sonra uçursunlar.
Ondan sonra uçursunlar.
Çok kraliçe bir dişi.
Takla sesi mükemmeldir abi.
Takla sesi mükemmel.
Performansı, takla sesi mükemmel bir kuştur.
Emeğine, yüreğine sağlık olsun.
Atışı, dalımları mükemmel bir kuştur.
Atışı dalımları mükemmel. Eyvallah kardeş.
Bu da erkeği abi, bu uçmamış abi. Bunu uçurmamışım ben, bunu damızlığa çekmiştim.
Uçmamış. Evet, ama maşallah Allah ıslah versin. Güzel bir erkektir.
Yakalayan abi kardeşlerim kendilerine gönüllerince güzel kuşlar yakalasınlar. Zaten toplamı on takım kuştur. beş takım Halil toparlığındır. beş takım da diğerinden aldı. Öyle toplamında on takım kuştur. Öyle toparlanıp kuşlarlar da olsun.
Kim alıyorsa bin hayrını görsün abi.
Alan abi kardeşlerim bin ayrılığı görsünler. Kuşlarımızın emin olsunlar. Fazlalıkları var, eksikleri yok. Ve hatta bu kuşları uçuranlar da e, İbrahim'in dediği gibi muhakkak muhakkak geri dönüş yapıp bu kuşlardan da devamlarını isteyecekler. Selametle kalın inşallah.